Muhterem Belediye Başkanım, çok kıymetli hazirun, hanımefendiler, beyefendiler ve çok değerli gençler, bu arada İlçe Milli Eğitim Müdürüm, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum, sağ olun, var olun diyorum. Bizi tanımak isterseniz eserlerimize bakınız. Bizi tanımak mı istiyorsunuz? Öğrenmek mi istiyorsunuz? Bilmek mi istiyorsunuz? Öyleyse eserlerimize bakınız. Bir Osmanlı mütefekkiri öyle söylüyor. Osmanlı alimlerinden bir tanesi bu şekilde ifade ediyor. Bizi sanki evlatlarının asırlar ötesi sonrasında dizilerden, filmlerden, romanlardan ve hatta düşmanlarının iftiralarından öğreneceklerini anlıyor ve böyle söylüyor. Bizi tanımak isterseniz eserlerimize bakınız. Osmanlı'yı tanımak için camilerine, mescitlerine, medreselerine, mekteplerine, hanlarına, hamamlarına, çarşılarına, Osmanlı medeniyetine, kültürüne iyi bakmak lazım, tanımak lazım. Onlar sadece Osmanlı'nın, Osmanlı'nın kendisine düşman değiller. Tanınmaması için eserlerine de düşmanlar. Balkanlarda, Orta Asya'da onların hükmettiği yirmi iki milyon kilometre karelik arazide Osmanlı'nın eserlerini de yok ediyorlar. Osmanlı'nın tanınmaması için dilini değiştiriyorlar. Dili bozuyorlar, eserleri okunmasın, belgeleri okunmasın, kitapları okunmasın ve Osmanlı iftiralarla tanınsın. Hala öyle değil mi? Ve diyorlar ki biz okumayan bir toplumuz. Başkanım oku, oku, oku dedi burada. Biz okumayan bir toplumuz diyoruz, diyorlar. Dünyanın tarihimize baktığımız zaman en yalan sözüdür bu. Bu millete yapılan en büyük iftiradır. Bu milletten daha fazla okuyan bir millet bana tarihte gösteremezsiniz. Az okuyormuşuz. Bazıları öyle söylüyor. Yüzde üçmüş, yüzde beşmiş, yüzde yediymiş. Sen sadece üniversiteye giden, medreseye giden adamları söylüyorsun. Okuma oranını söylemiyorsun bana. Bizim Sıbyan denilen mekteplerimiz vardır. Orada kız erkek beş yaşından on yaşına kadar mutlaka okuyorlardı. Bizim kadar kütüphanesi olan dünyada başka bir millet gösteremezsiniz. Peki nerede bu Sıbyan mektepleri? Bütün mescitler, bütün camiler, bütün zaviyeler, bütün dergahlar Sıbyan mektebiydi. Hangi mahallede mescit yoktu bu milletin? Ve hangi mahallede ders okunmuyordu söyleyebilir misin?
Bütün camileri, mescitleri, medreseleri her yönü okuydu, okuldu. Çünkü az önce başkanımız da söyledi, oku denilen bir dinin mensubu cahil olabilir mi? Efendim kadınları okutmuyorlarmış. Dünyanın yalanlarına bak. İlim kadın erkek her Müslümana farzdır diyen bir dinin mensubuyuz. Nerede kadınları ayırıyor? Evet, bugünkü gibi kamudaki görevli az, sayı az, zirai toplumlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla kamuda görev az olduğu için medreseye az insan gidiyor. Ama bu okumadığını göstermez. Asla böyle bir şey yok. Peki hocam bunun belgesi nerede? Buyurun tereke defterlerini okusunlar. Tereke defterlerini açsınlar. Baba öldüğü zaman yapılan ilk iş nedir? Ana vefat ettiği zaman yapılan ilk iş nedir? Yapılan ilk iş onun mirasını pay etmektir. O miraslar da tereke defterlerindedir. En az her evde yüz tane de kitap çıkıyor. En aşağı bir ailenin evinde yüz tane kitap çıkıyor. Kitapları da bölecekler çünkü. Eğer onlar bölünmemiş olsa ben bunu göremezdim. Kitaplarını da bölüyorlar. Kitaplarını da taksim ediyorlar. Kimin bu kitap? Kimin bu evin odaları? Bu ev kimin? Evdeki eşyalar kimin? Hepsini böleceksin, hepsini vereceksin. Kul hakkına giriyorsun. Beş tane evlat var. Öyleyse hangisinin bu? Mirastan beşinin de payı var. En önemli husustur. Baba vefat eder, defnedilir. Birinci iş malın bölünmesidir. Ve ben orada görüyorum işte defterleri, kitapları. Okuyor bu millet. Okuyor. Sen bir gecede yazıyı değiştirip okumaz hale getirirsen, bir gecede profesör de cahil hale getir, gelirse, sonra da o, bu millet okumuyor. Nereden çıkarttın okumadığını? Nereden çıkarttın? Söyle bana. Bakın Peygamber Efendimiz dörtten biri ol dedi. Beşinci olma, helak olursun. Şu dörtten biri ol. Nedir o dört? Öğreten ol, öğrenen ol. Bunları dinleyen ol, dinleyen ol. Bunları seven ve teşvik eden ol. Beşinci olma, helak olursun. Öğretiyoruz, başkanımı dinliyorum, öğreniyorum. Bir taraftan öğretiyorum, bir taraftan öğreniyorum. Bunları ne yapacaksın? Dinleyen ol, dinliyoruz. Seven ve teşvik eden ol. İşte. Okumaya seven ve teşvik. Okumuyoruz biz. Ne, aç, ne yaptın okumak için? Hangi adımı attın? Bir dükkan açtın mı? Ben çok önemsiyorum. Bugün burası bir dükkandır. Ne adına? Okul adına. Yazarlarla buluşturma adına. Onlarla gençleri kaynaştırma, tanıştırma adına. Kitaba teşvik adına bir okul açılmıştır. Bundan sonra Milli Eğitim Müdürümüz okulları buraya teşvik edecek. Öğretmenler gençleri buraya teşvik edecek. Yürüyün, aileler çocuğunun elinden tutacak.
Ayakkabıdan, elbiseden daha mühim kitaptır evladım diyecek. Kitap seç, imzalat diyecek. Artık aileler, artık kimse şikayet edemeyecek. Kültürdür. Şu Mustafa Kemal Paşa'yı altınla kaplatsanız, yetişen gençleri, altın nesil dediğiniz gençler geliyorlar meclisi bombalıyorlar. Geliyorlar Ankara'da, Gölbaşı'nda benim özel harekatçılarımı bombalıyorlar. Buyurun, genci almadığım zaman, gence bir şey öğretemediğim zaman, bu bayrağı dalgalandırmazsak, anlatmazsak, gelirler anne babanı vururlar, vurdururlar. Osmanlı'yı böyle yıkmadılar mı? Osmanlı'yı böyle mahvetmediler mi? Abdülhamit Han'ı kim yıktı? Kim yıktı? Bunları biraz okumamız lazım. Dışarıdan bizi yıkamazlar. Yedi değil, yetmiş değil, yedi yüz düvel gelse dışarıdan bu milleti yok edebilmek mümkün değildir. Ben tarihçiyim. üç bin yıllık tarihi yazıyorum, okuyorum. Dışarıdan bu milleti hiç kimse yıkamaz. İçeriden yıkarlar. İçeriden bizi mahvederler. Abdülhamit Han tahtından inerken altı milyon kilometre kare toprağımız vardı. altı milyon. Bundan yüz on sene önce. Sene bin dokuz yüz dokuz. Üzerinden dokuz sene geçti. Yıl bin dokuz yüz on sekiz. altı milyon bir milyona düştü. bir milyona. O bir milyonda düşman ayağı altına düştü. Neler oldu neler oldu bir bilsen beynin eriyip yaş gibi damlardı gözünden. Bayram değil yas tutardın yas. Yas tutardın. Nerede beş milyon kilometre kare toprak? Nereye gitti beş buçuk milyon? yedi yüz seksen bine bayram ediyoruz. Yarın da iki yüz bine bayram ettirirler. Bakın daha dün on tane büyükelçi geliyor bize nota gibi çıkart diyor, Türkiye hukukuna müdahale ediyor. Çıkartın onu diyor. Başta A B D, yanında Almanya, Hollanda, Finlandiya, Yeni Zelanda. Kimsin sen? Sen kimsin? Bunların yüzü de bir şey yapamaz. Ama içeride bunlara yardımcı olma. Milli ol, bir ol, birlikte ol, beraber ol. Yoksa iki yüz bine de bayram ettirirler.